Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, şöyle ekranda gördüğünüz gibi bugün sizlerin karşısına açmış Tosun Paşa'nın güzelliğiyle geldim. Evet, Nilüfer ablanın Tosun Paşa'sı arkadaşlar. Namı diğer Tosun Paşa çiçeği. Evet, namı diğer Tosun Paşa çiçeği. Nilüfer'den Hayata Dair YouTube kanalı olan Eltim'in arkadaşlar bu şekilde e, kaktüsleri açmış. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel olmuş maşallah şu güzelliğime. Arkadaşlar evet, bu güzel kızımıza bir maşallah alırız, öyle değil mi? Evet, e, aslında kaynana topuzu diye bilinen çiçeğin <laughs> şimdiki namı diğer ismi e, Tosun Paşa arkadaşlar. Tosun Paşa'mız güzel güzel açmış. Her yanı da bir yandan da tomurcuklu arkadaşlar. Kaktüs çiçeği bende fazla yok. E, çok da fazla e, nasıl bakımı bilmiyorum. Ama Nilüfer abladan izlediğime göre bakımları ve uyguladığı kürler çok çok işe yaramış arkadaşlar. Kaktüs çiçeğinin en bilmediğim özelliğinden biri de arkadaşlar, kaktüs çiçeği yılda bir kere açıyor. Açtığı çiçeğin ömrü bir günmüş. Ben onu hiç bilmiyordum. Daha yeni ilk defa duydum. Yani bu güzel çiçeğimiz bir gün aç, açacak, ondan sonra kapanacak. Bakın şöyle buradan bir yandan da yavruları vermiş. Şu da ana gövdesi arkadaşlar kaktüsün. Gördüğünüz gibi her yana bildiği, her yanı bildiğiniz kaynana topuzu olmuş. Çok da güzel olmuş. Aslında bakar mısınız? Şöyle nasıl güzel tomurcukları da var. Bir yandan da açmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu güzelliğin ömrü bir günmüş. Ee, keşke birkaç daha birkaç ay daha üzerinde açmış bir açmış bir şekilde olsaydı. Ee, çok da güzel bir kokusu var arkadaşlar. Benim tabirimce şöyle yumuşak, naif bir kokusu var. Çok çok güzel. Ablamın verdiği kürler çok çok işe yaramış maşallah. Uy güzel kızım, elim dalına değdi. Bakın bir yandan da tomurcuklar var arkadaşlar. Bir yandan da tomurcuğa geliyorlar gördüğünüz gibi. Evet, bu güzelliği açmış halini görünce sizlerle paylaşmak istedim bu güzelliği, bu mutluluğu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.